Merhaba arkadaşlar, ben Gaziantep'ten Küşlemeci Mehmet Usta'dan Yunus. Dediğim gibi her hafta pazartesi günü saat 4'te yeni bir videomuz oluyor. İzlemenizi mutlaka şiddetle tavsiye ederim. Çok büyük emeklerle hazırladığımız bu yemekleri izlemenizi mutlaka tavsiye ederim. Bugün ne yapacağız? Yayla çorbası yapacağız. Malzemelerimi söyleyeyim. %100 tarif veriyorum. Şey olarak, ölçü olarak. Bir su bardağı pirincimiz var. Bir tane yumurta sarımız, tereyağımız, 2 kase süzme yoğurtumuz var. Şimdi isterseniz başlayalım. Ocağımızı yaktık. Pirinçlerimi yıkadım. Kazanımıza bırakalım. İçerisine de ben bunun bir su bardağı pirincimin içerisine 2 litre su bırakacağım. 2 litre su koyacağım. Kapat. Şimdi suyunu koyduk. Kapağını kapatacağım. Kapağını kapatırken yalnız arada bir kaynadıktan sonra karıştırmamız lazım. Pirinçlerimizin dibine tutmaması lazım. Ve süzme yoğurdumuz. Süzme yoğurdumuzu alacağım. Hafif bunu çırpıp çorbamızdaki suyun ısınmasını bekleyeceğim. Yoğurdumuzun kesilmemesi için azar azar ilk buna ilave edeceğim. En sonda hepsini bir çorbamızın içerisine koyacağız. Şimdi yoğurdumuzun içine bir tane yumurtamızın sarısından bıraktım. 2 tatlı kaşığı da tuz. 20 dakika oldu. Kısık ateşte kendisini pişirdim. Hazır oldu. Şimdi bunun suyundan biraz yoğurdumu alacağım. Şu şekilde yoğurdumun kesilmemesi için, ılıtmak için. Videonun da başında söylediğim gibi süzme yoğurt kullandım. Normal yoğurt da kullanabilirsiniz. İyice ılıtmam lazım.
En sonunda tereyağımı ve nanemi üzerine bırakacağım. En sonunda içerisine bir yemek kaşığı un ilave ettim. Şimdi karışımımı, yoğurdumu çorbamın içerisine boşaltıyorum. Tamam. Şimdi çorbamız hazır. Tereyağımı aldım. Tereyağımı boşalttım. İçerisine nane ile birlikte ocağımın yalnız altını kapatmadım. Kapatmamam lazım ocağımın altını. Çünkü yağımı yaktıktan sonra bir karıştırmam lazım. En son ocağımızı en son kapatacağız. Şimdi yağımız erisin. Ben içerisine bir yemek kaşığı nane koyacağım. Tereyağımı keçi kullanıyorum. O yüzden beyaz. Onu da belirtmek istiyorum. Şimdi tereyağımız hazır. Çorbam hazır. Şu şekilde ettim. Şimdi çorbamız hazır. Şimdi tadına bakalım. Şimdi çorbamız hazır. Şöyle alayım.
Gerçekten çok güzel oldu. Çok güzel kokular gelmeye başladı. Şimdi misafirimiz var. Ona bir sunum yaptıralım. Şimdi konuğumuz geldi. Söylediğim gibi önceki videolarda Ramazan ayında çektiğimiz için sunumu ben yapamıyorum. Şimdi Muhammed yapacak. Bir tadını bize söyleyecek. Bir başla istersen.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sıcak üfle.
Çok güzel.
Beğendin mi? Afiyet olsun. Hoşuna gitti mi?
Çok.
<laughs> Tamam.
Nefis.
Afiyet olsun. Bugünlük de bizden bu kadar. Lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Her de söylediğim gibi her hafta pazartesi günü saat 4'te yeni bir videomuz oluyor. İzlemenizi mutlaka tavsiye ederim. Yolunuz Gaziantep'e düşerse Gaziantep'te meşhur bir yerimiz var bizim. Kızılay Kan Merkezi karşısında Küşlemeci Mehmet Usta'ya mutlaka beklerim. Hoşça kalın.